Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl PlayStation beşten internete girebileceğinizi göstereceğim. Evet. Bunun kolay bir yolu var. Ama öğrenmesi bayağı zor oldu benim için. O yüzden videoya bir like ve abone atın. Şimdi arkadaşlar, ilk olarak şunları söyleyeyim. Ben neden PlayStation'dan hiç çekme kaydetme yerinden ka- e, video yapmadım? Bir, yapılmıyor arkadaşlar. Basılmıyor tuşa. İki de şeyden dolayı hmm, ses duyulmuyor. Ondan. Şimdi arkadaşlar, burada ayarlar var. Ayarlara basıyoruz. Sonra buradan A'ya basıyoruz. Sonra burada PlayStation Network durumunu görüntüle diye bir şey var. Buna basıyoruz. Sonra en aşağıda PlayStation Store diye bir şey var. Buna basıyoruz. Sonra burada, burada sayfa birazcık kasacak. En aşağı kadar gidiyorsunuz. Burada YouTube var. YouTube'a basıyoruz. YouTube'a bastığınızda sayfa yüklendi bak. Şurada bir video açılıyordu. Ben de onun sesini kıstım. Arkadaşlar bakın. Sonra burada kendi hesabınız var. Buna tıklıyorsunuz. Sonra buradan e, neydi? Abi neydi lan? Unuttum. Yok, hatırladım hatırladım. Google hesabına basıyorsunuz. Sonra burada şöyle dokuz noktalı bir şey var. Buna bastık. Ve burada Google var. Google'a basıyoruz ve arkadaşlar, Google'a girdik. Evet, bu sahte değil. Hatta deneyin istiyorsanız, evinizde PlayStation beş falan varsa sahte değil işte. Buraya örneğin Poki yazalım arkadaşlar. Bakın, buraya girebiliyoruz örneğin. Ama PlayStation'da tabi indirilmeyen şeyleri indirmeyi denerseniz o olmaz ama Opera'yı falan indirebiliyorsunuz yani. Gördüğünüz gibi sayfa birazcık kasıyor. Bu arada onu söyleyeyim, kasıyor. Yalan olmasın. Böyle kasabilir ama yine de oynayabiliyorsunuz. Ve burada Roblox'a birazcık benzer bir oyun buldum. Bunu deneyelim arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi kasıyor. Bakın, girmiyor. Yani böyle kasmalar yaşayabilirsiniz. Ama en azından böyle şeylere bakabilirsiniz böyle. Örneğin hmm, ne diyelim? Minecraft logosu. Minecraft'ın logosu. Logosu.
Örneğin yani görseller deyip böyle görebilirsiniz bunları. Ya da örneğin oha lan bu ne? Arkadaşlar bunu hayatımda görmedim. Yani gören varsa lan ne oluyor ya? Bakın ben şu an de, ya PlayStation şu arkadaşlar e dediğim gibi kasabilir. O yüzden ben şu an kapattım. Bu arada eğer kumandanızın kontrolü giderse şey yapabilirsiniz. Bekleyin bir dakika. Örneğin bakın şu kumandanın kontrolü gitti, tamam mı? Ne yapacaksınız söyleyeyim mi? Kapalı kumanda var ya. P C tuşuna basacaksınız. Sonra böyle bir yer gelecek. Bu diğer hesabınıza tıklayacaksınız. Sonra bu bir önceki vardı ya hani bak çalışmıyor diye. Sonra bu P C tuşuna basıyoruz. Şurada kumanda var. Kumandaya basıyoruz. Sonra bundan şuna basıp bunu kapat diyoruz. Evet, şu an kumandanın kontrolü bitti. Ve ikinci hesaba girdiğimiz kumandadan da buna basıyoruz. Ve buradan bunu da kapat diyoruz. Sonra tekrar basıyorum ve buradan buraya basıyorum. P C tuşuna basılı tutuyorum ve tekrardan çalışması gerek. Eğer çalışmazsa arkadaşlar yani yapay zekadan falan yardım alabilirsiniz. O zaman herkese görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.